Elektronik Devre nokta com adına size tekstille ilgili bir projeyi sunmak istiyorum. Ee, bu projede amacımız e, bir kumaşın önündeki ve arkasındaki parçaları e, kesmek. Kumaşlar zincir halinde birbirine bağlılar. Bu önündeki ve arkasındaki zincirleri kesmek istiyoruz. E, bu gördüğünüz kutu e, iki yüz yirmi voltla direkt çalışıyor. Bu kontrol ünitesi. iki adet sensör bağlanabiliyor. iki adet valve çıkışımız, bir adet de pedal girişimiz mevcut. Sistemin senaryosu çok basit bir işleyişe sahip. Bu birinci sensör kumaşı gördükten sonra ortadaki bıçak görevini yerine getiriyor ve ikinci sensörü terk ettikten sonra ortadaki bıçak yeniden çalışarak kumaşın önündeki ve arkasındaki zincir parçalarını kesmiş oluyor. E, Aynı zamanda e, tabii parça sayısını da saymış oluyoruz ve günlük işlenen e, kumaş sayısını bilmemiz mümkün oluyor. Şöyle ufak bir çalışmasını burada simüle edelim. E, mesela birinci sensör kumaşı gördükten sonra bıçak indi kalktı, görevini yerine getirdi. E, ekranda bıçak kalktı yazısını görebilirsiniz. Şimdi kumaş ikinci sensör tarafından algılanacak. Şu an bıçak buradaki pozisyonunu koruyor. Kumaşın içeride olduğunun farkında sistem. Bu ikinci sensörü terk ettiği an bıçak yeniden görevini gerçekleştirdi. Ee, ve böylelikle manuel olan bir sistem e, otomatik bir hale e, getirebiliyor. Bu tarz kutulu, e, raya montaj, direkt iki yüz yirmi volt girişle e, birçok proje gerçekleştirmek mümkün.